Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunun tanıtım videosu çekeceğiz. Bir polis köpeği, bir Lego hayvan, dört mini figür, bir araç olarak, bir motor, bir polis arabası ve küçük bir bina olarak set çıkıyor. Bu set de benim için özeldi. Yani hiç daha önce bina set yapmıştım. İkincisi bunun yapım videosunu çekemedik. Aslında çekiyor oldum da sonradan yapım belli bir saniyeden sonra kamera bölümü şey keseceğini biliyordum görüntüyü. Ve bu da çok uzun sürecekti. 4 kılavuzu vardı. O yüzden videosunu çekemedim. Şöyle kutusunu da göstereyim. Daha bunu Lego şehrine ekleyeceğimiz bir videoda gelecek. Şöyle önü. Şöyle arkası. Ve Lego. Reklam değil. Ve hepinizi çok seviyorum. Bay bay.